Bismillahirrahmanirrahim. Tüm ümmete inşallah hayırlı olsun ve burası aynı zamanda ismiyle müsemma sadece ülkemizin değil tüm İslam dünyasının bir çekim alanı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıymetli hemşehrilerim, şu anda Türkiye'nin ikinci büyük camisindeyiz. Gece gündüz demeden çalıştık ve camimizin yapımını elhamdülillah tamamladık. Dün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Şahinbey Millet Camii ve külliyemizin açılışını gerçekleştirdik. Cumhurbaşkanımızın camimiz hakkındaki övgü dolu sözleri bizleri ziyadesiyle memnun ve onure etti. Kıymetli hemşehrilerim, Şahinbey Millet Camimiz on yedi bin kişi cemaat kapasitesi ve külliyesindeki kütüphaneleri, çalışma salonları, Kur'an-ı Kerim ve güzel sanatlar kursları ile her yaştan insanımızın kendini manevi yönden geliştireceği, şehrimize ve yarınlarımıza bırakacağımız kadim eserlerden biri oldu. Bu muhteşem eseri tüm vatandaşlarımızın görmesini, ziyaret etmesini ve ibadetlerini burada yapmasını arzu ediyoruz. Bu vesileyle altı Şubat depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı Miraç Gecesi'nde düzenleyeceğimiz Mevlid programında anıyoruz. Tüm hemşehrilerimi Mevlid programımıza davet ediyorum.
Haydi Gaziantep, saat on dokuzda Şahinbey Millet Camii'nde buluşalım.